Referandum ne gün olacak? Referandum kararı çıkalı günler oldu ama mecliste tutuluyor. Onaylanması ve resmi gazetede yayımlanması için Cumhurbaşkanı'na gönderilmiyor. Belli ki bir tarih netleştirilmiş. Israrla o bekleniyor. Sene 1928. Başvekil İsmet Bey ve 120 mebusun imzaladığı anayasa değişikliği teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. 1924 Anayasası'nın ikinci maddesi değiştirildi. Türkiye Devleti'nin dini İslam'dır ibaresi çıkarıldı. Aynı kanun teklifiyle anayasanın 16. maddesindeki milletvekili yemininden ve 38. maddesindeki Cumhurbaşkanı yemininden vallahi kelimesi çıkarıldı. Onun yerine namusum üzerine söz veririm ibaresi konuldu. 26. maddesine göre şeriat hükümlerinin yerine getirilmesi TBMM'nin görevleri arasında sayılıyordu. Bu ibare de çıkarıldı. 264 mebus vardı. İstisnasız 264'ü de kabul oyu kullandı. Cumhuriyet tarihinin en önemli dönemeçlerinden biriydi. Türkiye Cumhuriyeti hukuken ve resmen laik devlet haline gelmişti. 9 Nisan'dı. Referandum kararı çıkalı günler oldu ama hala mecliste tutuluyor. Belli ki bir tarih netleştirilmiş. Israrla o bekleniyor. Bakalım bizim rejim değişikliği referandumu hangi gün olacak? Yılmaz Özdil.